Alo. Rüyacığım merhaba, ben Burcu. Aa, merhaba Burcu, nasılsın? İyiyim canım. Beni aramışsın dün. İzindeydim ama erken dönmem gerekti. Evet canım, aradım. Sana bir şey danışacaktım ama o iş çözüldü. Ha, öyle mi? Sevindim. Ama arkadaşlar soruşturduğun kişileri bana ilettiler. Ben de baktım. Yine de söyleyeyim, elimizde o isimde bir kayıt yok. Nasıl? Yani Salih Gözüpek adına bir koruyucu aile kaydı yok canım. Aynı şekilde İskender gözü pek içinde. bu kadar çok patlayacak. Neyse düşürmemiştim. Hayır ya böyle bir şey olamaz. Yakalanmamalıyız. Hemen bir şeyler düşünün. Bu cemimiz boşa mı gidecek? Hayır. Beni takdirdin.

Yani yani Salih Gözüpek Salih adına bir koruyucu, koruyucu aile, bir koruyucu kaydı yok canım. Kaydı yok canım. Aynı şekilde Aynı şekilde İskender Gözüpek için de Gözüpek içinde. Aynı şekilde İskender Gözüpek için de. Dur rüya dur. Öfkeyle kalkan zararlı oturur dur. Peki ben niye bu kadar öfkeliyim? Salih Bey yalan söylemesi niye bu kadar takıyorum? Olan İskender'in mutlu değil mi? E İskender çok mutlu. Peki ben niye bu kadar kızgın ve kırgınım? Salih Bey, merhaba. Merhaba Rüya Hanım. Bir sorun mu var? Yok. Yok bir sorun. Bugün dersiniz var mı diye soracaktım. Evet var. Neden sordunuz? Hiç. Programda yine bir karışıklık olmasın diye. Tamam oldu o zaman görüşürüz. Hoşçakalın. Of. Öğrendi Fikri, her şeyi öğrendi. Nasıl, nasıl öğrendi ya? Ne, ne dedi sana? Ha, bir şey demedi de sesinden anladım. Bir şey söylemek istiyordu. Ya Salih, sen benim yüreğime mi indireceksin ya? Yanlış anlamışsındır. Yok, yok, öğrendi. Böyle olmamalıydı, ben söylemeliydim ona. Fiyahu yahu evam yapmasana, niye evam yapıyorsun sen? Hem yani nasıl öğrenecek? Neymiş efendim? Sesinden anlamışmışmış. Müneccim misin sen? Öğrenemez. Öğrenmesi imkansız i̇nşallah sen haklısındır. Ama bir şey söylemek istiyor gibiydi. Hmm. Belki sesini duymak için aramıştır ha? Ya sevecektik yapma fikri. İskender nerede? Okula geç kalacağız. O sabah erkenden çıktı gitti. E sürpriz ne olacak sabaha kadar bekledik. Unuttum ben onu ya. E sen okula gidince verirsin. Hem daha çok sevinir Kerat ha?